Bunu mu ararsın? Al o vakit.
Nedir ki o?
Bir sağır dilsize okuma yazma öğretmişsin. Sevapların büyüğü. Ondan da büyük olan ise bir sağır dilsizi öz babana ihanet için kullanman. Yıkıl karşımdan! Yıkıl dedim! Kılı kırk yardın. Adaletin yüzünü güldürdün. Gerçek suçluyu buldun Yunus Efendi.
Şeyhim der ki, adalet suçu suçluyu değil, sonuna kadar masumu ve masumiyeti aramaktır. Zahide Hatun masum olduğuna göre
Sabahtan tezi yok. Dönsün konağına elbet.
ya Araz Celal Efendi?
Hayırda olana hayır, şerde olana şer olur. Bundan böyle konağımızda ona yer yoktur.